Bir gün bir evde bir kedi vardı. O gün bir evde o kedi benden sıcaklığını esirgemedi. O gün o evdeki o kedi beni bana götürdü getirdi. Ona şarkılarımı söyledim. Uyudu, bakıyordum benimleydi. Bir ikilem oldu beklenmedik. Geçmiş günlerin yumaklarını didikledi. Var mıydı yok var gibi. Kucağımdaydı kedi. Gözlerindeydi gözlerim, gözleri gözlerimdeydi. Ellerimi tırmalıyordu elleri. Ürperdim birden, içim titredi. Bir gün bir evde bir kedi vardı. O gün bir evde o kedi beni ta çocukluğumdan aldı. O gün o evdeki o kedi bak işte neler olmuş der gibi getirdi beni gençliğime bıraktı. Anı bahçelerinde üşümek sıcaktı. Babamın öldüğünde aylardan hazirandı. O elli dördündeydi, ben yedi. Bir ışık söndüğünde yol yandı. O kedi bunları nasıl da bildi? Bir gündü bir evdi o kedi. Taş attı bütün kuyularıma. Durup dururken dikenli uykularıma. Ninniler söyledi. Bu, bu bir öyküydü. Ben mi anlattım, o mu dinledi? Saklamalı mıydı ya da söylemeli mi? Ne o ev vardı, ne o gün, ne de kedi.